Yurtdışı eğitimini dil eğitimi, üniversite eğitimi, yüksek lisans eğitimi, mesleki ve kariyer eğitimi gibi temel başlıklar oluşturuyor. Dünyada yurtdışı eğitim için tercih edilen ülkelerin başında Amerika ve Avrupa ülkeleri geliyor. Ülkemizde ise yurt dışından gelen öğrencilerin çoğunluğunu Türk Cumhuriyetlerinden, Arap ülkelerinden ve Balkan ülkelerinden gelen öğrenciler oluşturuyor. Yurtdışı eğitim konusunda halkın fikirlerini öğrenmek adına 12 ilde 1130 kişiyle yaptığımız ankette katılımcılara sorduğumuz ilk soru şuydu. Koşullarınız uygun olsa yurt dışında daha prestijli okullarda eğitim almak ister miydiniz?
Evet, isterdim.
Tabii ki isterdim.
Tabii. İsterdim.
Tabii ki, tabii ki yani.
Kesinlikle isterdim.
Kesinlikle isterdim.
Tabii ki eğitim almak isterdim.
Tabii ki düşünürdüm. Yüksek lisans düşünebilirdim.
Tabii ki her öğrenci gibi ben de isterdim daha iyi bir okulda.
Evet, tabii ki de okumak isterdim.
Tabii ki isterim, her öğrenci isterim.
Şüphesiz tabii yani eğitimin iyi olanaklar yapılmasını her zaman arzu ederim.
Hayır, aldığım eğitimden memnunum.
Çok isterim.
Tabii ki.
Tabii ki tercihimi olumlu yönde kullanmak açısından, eğitimi olumlu yönde geliştirmek açısından tabii ki tercih ederdim ama hani şartlar dediğiniz gibi.
Kesinlikle, evet.
Kendim için değil ama oğlum için isterdim.
Okurdum tabii.
Tabii ki.
Tabii ki en azından eğitim şartlarının daha iyi olduğu düşünüyorum.
Evet, isterdim.
Tabii ki. Yani kim istemez ki yurt dışında yani eğitim almak? Tabii ki isterdik yani.
Yurt dışında eğitim programlarını üç ana başlık altında toplayabiliriz. Birincisi dil eğitimi programları ki bu farklı ülkelerde farklı dillerin eğitimine verildiği programlardır. İkincisi kariyer programları. Kariyer programları mesleki eğitimle ilgili programlardır, sertifika programları gibidir. Üçüncüsü ise akademik programlar. Akademik programların içinde lise, üniversite, master ve doktora programlarını kapsar. Öğrenciler yurt dışında eğitim imkanlarından faydalanarak kendilerine daha iyi bir gelecek hedeflerler. Ve bu eğitimin onlara sağlayacağı katkıları şu şekilde maddeleyebilirim. Birincisi çok iyi bir yabancı dile sahip olmaları. Türkiye'de yabancı dil gramerini, dil yapısını çok iyi öğrense de öğrenciler, maalesef pratik yapma imkanımız yok. Dolayısıyla öğrenciler yurt dışında eğitim alarak, oradaki sosyal yaşamı görerek ve kampüs ortamında hocalarıyla, arkadaşlarıyla iletişim kurarak Pratik yapma imkanı elde ediyorlar. Bu da öğrencilerin dil gelişimi açısından çok önemli. Dünya sıralaması yüksek olan üniversitelerde okuma imkanı elde etmesi öğrencilerin. YÖK denkliğinin olduğu üniversitelerde okuyup bu diplomaları Türkiye'de kullanabilmeleri öğrencilerin burada da çok rahat iş bulabilme imkanı tanıyor. Bu da öğrencilerin hem yurt dışında hem de Türkiye'de çalışabilmek için çok daha fazla alternatifler elde ediyor. Kişisel gelişimleri açısından da çok büyük faydası var. Çünkü yurt dışında, gelişmiş ülkelerde, gelişmiş şehirlerde eğitim almak öğrencilerin vizyonunu da geliştiriyor. Aynı zamanda sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlere katılıyor olması onların vizyonunun daha sağlam, daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Ayrıca bizim kültürümüzün de yurt dışında tanıtılması ve kültürel etkileşimin olması öğrencilerin yurt dışında eğitim almasında elde ettiği kazançlardan biri.
Yalnızca yurt dışında eğitim almak istediğini belirten katılımcılara şu soruyu sorduk. Hangi ülke ya da coğrafyayı eğitim için tercih ederdiniz?
Amerika olabilirdi, İngiltere olabilirdi.
Avustralya olabilirdi, Amerika'da olabilirdi.
İtalya olabilirdi.
İngiltere olabilirdi.
Oxford olabilirdi tabii, yani en çok bilinen ve tanınan bir üniversite olduğu için olabilirdi.
Amerika tek tercih.
Amerika'da mesela.
Avrupa ülkelerini tercih ederdim büyük ihtimalle.
Yani Amerika olurdu, İngiltere olurdu.
Avrupa ülkelerinden herhangi birini almak isterdim.
Avrupa'da olabilirdi, Amerika'da olabilirdi tabii ki. En güzel üniversiteyi bulup orada düşünebilirdim.
Hollanda olurdu. Tarım konusunda dünya devi oldukları için, okuduğum bölüm de tarım konusunda önemli olduğu için yani elimden gelse Hollanda'da okumak isterdim.
Ben Oxford yani düşünüyorum ya da İngiltere, Amerika tarzı yerler isterdim.
Amerika, Avrupa'da olsa İngiltere.
Batı Avrupa ülkeleri ve Amerika.
Yani İngiltere olabilirdi.
Vallahi yurt dışında tabii herkesin aklından geçen Amerika, ben de Amerika'da olmak isterdim.
Amerika olumlu.
Benim İngiltere isterdim yani.
Avrupa'yı tercih ederdim.
Yani büyük ihtimalle Amerika olurdu ya.
Amerika'da okumayı tercih ederdim.
Yani elverişli şartlar olarak Avrupa ve Amerika hani daha çok elverişli oluyor. O konuda hani Avrupa ve Amerika tercih edilebilir tabii.
İngiltere.
Türkiye'ye yakınlığı sebebiyle Avrupa Birliği üye ülkeleri en çok tercih edilen ülkeler arasında. Ancak Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'nın da potansiyeli oldukça yüksek. Avrupa Birliği üye ülkeleri arasında en çok tercih edilen ülkeler İngiltere, Avusturya, Almanya, Macaristan ve Polonya. Bu ülkelerde İngiltere haricindeki ülkeler Türkiye'ye çok yakın maliyetlere sahip olduğu için hatta çoğu zaman çoğu okullarda, çoğu ülkelerde Türkiye'deki maliyetlerden daha az, özel üniversitedeki maliyetlerden daha az maliyetlerle eğitim alma imkanı olduğu için öğrenciler daha çok bu ülkeleri tercih ediyor.
Bu ülkelerde özellikle Macaristan ve Polonya'da sınav şartı aranmadığı için Türkiye'de istediği bölümü okumaya yeterli puanı sahip olmayan öğrenciler özellikle bu iki ülkeyi tercih ediyor ki istedikleri bölümü sınav şartı olmadan okuyabiliyorlar. Ayrıca YÖK denkliğinin olması öğrencileri hani korkusuzca orada eğitim almasına destek veriyor. Çünkü Türkiye'ye döndüklerinde çalışabilecekler, o diplomaları kullanabilecekler. Bu da o ülkelerin tercih edilmesinde önemli bir etken oluyor.
Yurt dışında eğitim konulu anketimizin son sorusu şöyleydi. Yurt dışı eğitimini tamamlayanların eğitim aldıkları yerde çalışmaya devam etmesini ülkemiz açısından bir kayıp olarak görüyor musunuz?
Tabii bizim yetiştirdiğimiz çocukların orada eğitim yapıp veya bir doktor veya bir mimar, bir mühendis olup da bizim ülkemizde olmadıktan sonra bize bir faydası olmaz. Burada olursa okumuş insanların bu yurda tabii ihtiyacı var. Bir doktor olsun, bir hekim olsun, bir mühendis olsun, mimar olsun. Çocuklarımızın burada hizmet etmesi benim için daha iyidir.
Tabii ki kayıp. Sonuçta beyin göçü oluyor yani bu nedenle. Burada okuyan, hani orada okuyanla burada okuyan biri olmuyor yani. Orada kalmak istiyor. Şartları daha iyi.
Ya bence kayıp. Çünkü yani İstanbul'a veya Türkiye'ye diyeyim daha doğrusu. Türkiye'ye gelip daha güzel şeyler yapabilirler.
Yani bence kayıptır ama bu da herhalde demek ki Türkiye'de istediği işi bulamıyorlar. Ondan dolayı orayı tercih ediyorlar.
Bence kayıp. Benim kızım da master'ını yurt dışında yaptı. Türkiye'sine de döndü paşalar gibi.
Tabii ki kayıp. Ama şöyle yani orada eğitim almaları demek çok kaliteli bir eğitim aldığını göstermiyor. Kaliteli eğitim almış olanlar için kayıp. O da seçili, sayılıdır yani.
Hayır, belki ileriye de götürüyorlardır. Ama tabii onlar da kendi çekiciliklerini kullanıyor, onlara da kayıyor olabilirler. Yoruma açık bir konu.
Bence kayıptır.
Bence kayıp. Beyin göçü yani.
Çok büyük bir kayıp kesinlikle ama ülkemizin buna sahip çıkması gerekiyor. Sahip çıktıklarını düşünmüyorum.
Yani eğer buraya gelme imkanları varsa burayı tercih etmeleri daha iyi olur tabii.
Bence kayıp. Ülkemize tekrar dönmelerini isterim.
Yok. Kayıp değil şu anda.
Tabii o bizim için ben kayıp olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü buradaki bu beyinleri biz değerlendiremiyoruz. Maalesef çeşitli imkanlar sunup bizim genç potansiyelimizi yurt dışına çekip orada değerlendiriyorlar. Tabii bu üzücü.
Aslında kendilerini yetiştirip yere ülkeye dönerlerse hiçbir kaybı yok. Ama orada kalırlarsa tabii ülkemiz için büyük bir kayıp bu.
Kayıp ama onlar için bir avantaj.
Tabii ki görüyorum. Hani ülkesine gelse daha faydalı olur yani ülkesindeki. Hani genellikle zaten bizim ülkemizden çıkıp yurt dışına gidiyorlar yani. Öyle bir kayıp var.
Tabii ki kayıp. Kendi ülkemize geliştirmek daha iyi, daha mantıklı.
Yani kendi ülkemize gelmeleri daha iyi olur yani.
Kişisel olarak
Giden kişi için iyi ama hani ülke için kayıp bence.
Şüphesiz tabii kayıp ama tabii o insanlar da makina değil. Yani onların da bir yaşamı var. Doğru yerlerde yaşamaya arzu eder onlar da.
Tabii ki de hayır.
Ben bunu bir kayıp olarak görüyorum ve ülkemizin gelişimi açısından beyin göçünün engel teşkil ettiğini düşünüyorum. Öğrencilerimizin yurt dışında kaliteli bir eğitim aldıktan sonra ülkemize katkı sağlayabilecek bireyler olmasını istiyorum. Türkiye'nin gelişimiyle birlikte yurt dışında çalışan vatandaşlarımızın Türkiye'ye dönüş yapıyor olduğunu gözlemliyorum ve bu da beni çok mutlu ediyor.
Yurt dışında eğitim konulu anketimizde katılımcılara sorduğumuz, koşullarınız uygun olsa yurt dışında daha prestijli okullarda eğitim almak ister miydiniz sorusuna, katılımcıların %65.7'si evet derken %34.3'ü hayır dedi. Yalnızca yurt dışında eğitim almak istediğini belirten katılımcılara sorduğumuz, aşağıdaki ülke ya da coğrafyalardan hangisini eğitim için tercih ederdiniz sorusuna, katılımcıların %41.1'i Amerika, %44.7'si Avrupa ülkeleri, %6.8'i Orta Asya Türk Cumhuriyetleri, %1.5'i Doğu ülkeleri cevabını verdi. Diğer seçeneğini tercih edenlerin oranı ise %5.9. Yurt dışı eğitimini tamamlayanların eğitim aldıkları yerde çalışmaya devam etmesini ülkemiz açısından bir kayıp olarak görüyor musunuz sorusuna, halkın %59.1'i evet derken %31'i hayır dedi. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise %9.9.